Şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde keselim ki hemen dikelim. Şu aradan önce bir kopartalım. Bir tanesini kestik. Bir olan kısmını kestik. Şimdi asıl APARTURA olacak kısmını kesiyoruz. Biliyorsunuz bu gömleklerin kol uçlarında manşetten önce kolumuzda rahat hareket edelim diye yapılmış olan bir işlem. Kolumuzu rahatlıkla açıp sıvayalım. Kolumuzu açalım. O şekilde bunlar düşünerekten yapılmış işlemler. Şimdi hemen dikime geçeceğiz. Şimdi ütüsünü yapıyoruz. Ütü kırımlarla aparturaların önce biyesini. Tamam. Şimdi APARTURA bölümümüzü ütülüyoruz. Bu ütü kırım e, şablonlarımız çok yardımcı oluyor. Muhakkak sizler de çıkartın. Bunlar dikiş paysızdır. Bu uç kısımları da dikişte oldu ki katlama esnasında fazlalıklar çıkacaktır. Dikerken zaten onu iğne yardımıyla içeri, içeriye doğru sokarak dikeceğiz.
Tamam. Şimdi ikiye katlamamız gerekiyor. Milim milim çalışacaksınız arkadaşlar. Ön dikiş arkada muntazam çıkmasını istiyorsanız milim milim çalışacaksınız. Dikkatli ütüleyeceksiniz. Evet, aparturamızın parçası oluştu. Ana parçası. Şimdi dikiyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, gömlek patımızın on yedi santimlik aralığı gördünüz. Bir parçasını tam bitiş noktasına yerleştirdim. Şimdi artık buradan başlayacağım dikmeye. Çıma dikiş yapacağız. Geldim. Şimdi aparturamın bir parçasını tam üst üste gelecek şekilde arkadaşlar bir milimlik dikişimiz, çımamızı dikiyoruz. Bitti. Şimdi APARTURA parçasını dikeceğim hemen. Bakın arkadaşlar, APARTURA parçasını dikerken bir santimlik dikiş payımı görüyorsunuz. Şu parçanın üzerine sıfır sıfır olacak şekilde getirdim. Şimdi aparturamı çevireceğim. Bu arada şuraya da dikkat ediyorsunuz. Gömlek payımızın ucunu şu şekilde üst üste gelecek. Dikişleriniz kaymayacak. Normal dikişe başlayacağız. Nasıl dikiyoruz? bir sant, bir milimlik dikişle başlıyorum.
Artık yaklaştığımızda apartüremi düzenliyorum. Düzenleyerek elimle şurayı bakın iğne yardımıyla içeriye doğru aldırdım. Döndürüyorum. Hemen yavaş yavaş geldik uç noktamıza. Tekrar döndürüyorum. Şimdi durdum. Bakın. Gördünüz mü? Otomatik kapandı. Apartürümüz açılmasın diye elimizle de kontrolümüzü yapıyoruz. Bir santim kadar ine, ineceğim. Hemen çeviriyorum. Şurada. Evet arkadaşlar, apartürenin dikilmiş son hali bu şekilde. Sizler de dikebilirsiniz. Arkadan görüntüsü bu şekilde oluyor. Önden de bu şekilde. Tamam.